Evet dostlar, bugün Kaan'ın F10 ile beraberiz. Buna bakım yapacağız. Sanayiye gidiyoruz. Bakalım sanayide böyle bir arabanın F10 520i 170 beygirlik bir araba bu. Bakımı ne kadara mal olacak? Hep beraber göreceğiz.
Merhabalar.
Hadi o zaman gidelim. Alayım anahtarı Kaan'cığım. Evet. F10 bakalım nasılmış. İçi 5. Standart paket galiba bu.
Aa, konfor bu kanki.
Konfor paket. Evet. Bunun da şeyi bitmiş bu arada. Kumanda pili bitmiş. Şu klimamız nasıl?
Klima soğutuyor da.
Oto yok mu bunda? Aa.
Var.
Nerede?
Oto işte.
Hah, korktum biliyor musun? Bizim hani o kadar mı boş dedim. Kaç model bu araba Kaan?
2014.
2014 model. Ama çok donanım yok ha. Boş yani. Hayalet gösterge yok. Normalde bunlarda standart oluyordu.
MBT yok, şey yok.
MBT yok bayağı ama istersek doldurabiliriz.
O zamanlar yoktu zaten çok fazla.
Evet. Araba gerçekten hani benimki büyük diyorum da abi değil yani. Gemi gibi. Çocuğu burada bırakıyoruz şimdilik. Çocuğum güle güle. Evlat ya. Önce parçacımıza gidelim, parça alalım malzeme. Orçun'a. İşte dostlar, zengin olunca insan <laughs> Cool Lime almadan sanayiye gidemiyoruz. Cool Lime'ı da peki fiyata dahil ediyor muyuz kanka? Bakım maliyeti de dahil etme.
Tabii canım, tabii Orçun'dan düşüyoruz ona ekstra.
<laughs> Orçun'dan düşeriz. Hadi bakalım. Yalnız hiç sağına soluna bakmadan abi önümüze atladı. Bir şey diyeyim, çok konforlu ha. Dostlar bu bakımdan sonra da bu arabayı bir inceleyelim. Ben çok uzun süre oldu F10 kullanmayalı. Gerçekten özlediğim arabalardan bir tanesi çünkü çok etli, kaslı, hacimli bir araba. Bu da ister istemez bayağı bir hoşumuza gidiyor. Çok keyifli bir alet. O yüzden bunu mutlaka inceleyeceğiz bu kanalda. F10 inceliyor olacağız.
Sen şurada bekle istersen, ben gidelim.
Evet, burada bekliyorum kankam. Şimdi servise baktığımızda oha. Abi koydu valla. <laughs> Ampulün bir tanesinde bir sorun var. Ona bir bakacağız. Büyük ihtimalle sağ sol far ampulleri değişecek. Servis ihtiyacına bakalım. Araba zaten kendisi söylüyor. Motor yağının şu anda değişmesi lazım, onu söylüyor. Bunu eğer sıfırlamadılarsa bakımdan sonra çok önemli değil ama gerçekten doğru söylüyorsa bize bence çok yüksek. Zaten bu araçlara bence 8-10 bin kilometrelerde yağ değiştirirseniz evet biraz masraflı olacaktır ama daha uzun ömürlü olacak araçlar sizin için. Erken yağı değiştirmek her zaman faydalıdır. Yani bir sene geçmiş bakım yapmayalı anladığım kadarıyla. Ön fren balatası 6000 kilometre diyor. Arka fren balataları diyor 5000 kilometre sonra değişmesi gerekiyor diyor. Fakat bunu dese bile olabildiğince gözle kontrol etmek lazım. Bu kadar bitmiş olmuyor ama.
Zengin tayfa nasıl belli ediyor kendini?
Geldi. Bak zengin tayfa geldi.
Baksana adam nasıl çıkmış.
Evet. Nerede? Hadi içelim.
He? Burada arkada.
Kaç tane aldın?
3 tane aldım.
Orçun'a, sana, bana. Tamam, okey.
Orçun sana bana. Babasına şey aldı, soda.
Vallahi iyi kanka. Vallahi düşünceli adam ya. Ama şey keyifli. Bu arada klima gazı kesin problemli kanka.
Ciddi mi diyor?
Tabii çok. Yani bu kadar mümkün değil. Sen benim arabaya bin üşürsün şu an.
Ama otoyu almam lazım bunu.
O fark etmez.
Oto daha çok çok soğuk.
Fark etmez. Klima gazı bitik. Bu arkadaşın.
Geldik. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Baba ne haber, nasılsın?
Kaan geldi.
Sağ ol, hoş geldin.
Kaan
Ne yapıyorsun, ne var ne yok?
Hayırlı olsun. Şükür valla, seni sormalı.
Soda getirdim. En azından soğuk Türkiye gibi.
Eyvallah kardeşim ya, sağ ol, teşekkür ederim ya. Niye zahmet
Ne yapıyorsun bebeğim?
Abi niye zahmet ettin?
ya?
Ne yapıyorsun?
Sağ ol, sağ ol canım.
Bize cool lime ısmarladı.
Cool life.
Kullan.
Kanka çok geçirme diye.
İş serinli. <laughs> İş serinli.
<laughs> Dükkan bayağı güzel.
Yani efsane değil mi Kaan? Kesene bereket.
Afiyet olsun.
Orada kesene bereket.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Çekin oraya oturun, buraya
Ne demek afiyet olsun?
Gel.
oturun.
Orçun tanıyorlar mı?
Oğlum her videoda var.
Beni tanımayan yok galiba ya.
Gerekli de araç çekiyoruz, onda bile var. Bize bakım maliyetini söylemen lazım. Ne lazım şimdi bu bakımda?
Hemen şimdi yağ filtresiyle başlayalım.
Ne burası?
Burası BMW'nin yedek parça kataloğu.
Ha, buradan bakacağız. Hani hangi parçaları veriyorsa nokta atışı parça vereceksin bize.
Nokta atışı parça vereceğiz. Şimdi yağ filtresine bakalım.
Tamam.
Yağ filtresini mahalle olarak verelim.
Tamam. Hayırlı işler.
Yağı önceden arkadaşımız mobil koymuş aracına. Yağ filtresi.
Kaan neden mobil?
En başından beri onu kullanıyoruz.
O yüzden değiştirmiyorsun. Okey. Başka ne vereceğiz?
Hava filtresiyle polen filtresinde filtron verelim.
Tamam. Hangisi uygunsa senin için kanka. Yani bize hangisini öneriyorsan o olsun. Başka bir şey değiştirme gerek var mı?
Ustamız bir bujilerimizi kontrol edecek. Ondan sonra tamam.
Tamam.
Bujilere de bakar. Buji de NGK olarak veririz.
Ha, bujilere bakalım. Tamam.
Sizin iş tamamdır.
Tamam, okey. O zaman parçaları şuraya bir koyalım. Fiyatlarını tek tek bize söyle. Ağlama ağlama. Ne asgari ücretle çalışan adamı.
Biz çalışan adamız.
Evet Orçun'um, şimdi malzemelerimiz burada hazır.
Asgari ücretten çalışıyorum ama M4'e biniyorum yani.
Evet.
İşte hayat böyle zor.
<laughs> Hayır. F10 var. F30 40.
<laughs> Var.
yıl var. Var da var.
Var.
Range Rover da var. Evet kanka, borcumuz ne?
Otoparka gidip bir kontrol etmek lazım. Başka neler var?
Bence de. He. Şimdi.
Yağ filtresini mahle verdim 350 TL.
Tamam.
Hava filtresini filtron verdim 550 TL.
Tamam.
Polen filtresi çiftli karbonlu 300 TL. Mobil bir ESP yağımız da 1650 TL 5 litresi.
Tamam. Toplam ne yaptı? Cam suyu da verdim şimdi.
Cam suyu bizden.
Hediye. Tamam.
Evet, hediyemiz.
Teşekkürler.
Hemen toplayalım.
Toplam ne yaptı? Hesaplayalım.
1650 motor yağı dedik.
Tamam.
350 yağ filtresi dedik. 550 hava dedik. 300 polen, toplam 2850 TL.
2850. Bir de ampul lazım, far ampulü.
Ampul mü? Onları ayarladık. Bosch marka D1S vereceğiz.
Tamam. Kim takacak?
Onların da tanesi 1000 TL. Burada elektrikçi abimiz taktıracağız onu.
Biz bakımımızı yaptırıyoruz. Sana geliyoruz.
Sonra sizi bekliyoruz.
O ödememizi yapmak üzere buraya.
Evet. Görüşmek üzere.
<laughs> Kaan'cığım <laughs> sessizliğe büründün. <laughs> Şimdi Orçun'dan malzemelerimizi aldık. Barış'ın dükkanına gidiyoruz. Barış da genç kardeşimiz. Evet, Barış da geldi. Arabayı teslim alıyor şu an.
Evet, şimdi bakıma başladık. Bujimiz iyi çıktı. Barış öyle söylüyor. Ve bakıma devam ediyoruz. Aa, F10'un yağ filtresi ne kadar kolay yerdeymiş ya. Bizimkiler arkada dere şeyde falan.
Sadece F12 öyle abi.
Evet, diğer <laughs> hepsi sıkıntılı. Oo, yağ kötü bence. Bir de bunun bak yağ kütüğü de metal mesela. Benim arabada plastik, biliyor musun? Komple plastik.
Bu arabanın malzemesi güzel.
Çok kaliteli. Güzel yani, ben sevdim.
Ya bu benzinler zaten kolay kolay sıkıntı çıkarmıyor abi.
Ya çok bir şey söyleyeyim, çok kötü ama ya bence.
Ya daha kötüsünü gördük yine de.
Ya tabii.
Motor da yapılmıyor bunlara, denk gelmedim ben çok.
Filtremiz değişti.
Tamamdır.
Evet.
Bakım çok önemli bir şey.
Evet. Kaan ustamız da silecek suyunu ekleyecek. Helal olsun kardeşim. Koy bakayım. Herkes görsün nasıl koyduğunu. Oo. Dikkat. Yavaş yavaş yap da şey olabilir.
Aracın en önemli noktası burası.
Doluysa eğer taşmasın. Aslan kaplansın be. Helal olsun be Kaan.
Yapıyoruz bu sporu.
Vallahi yapıyorsun.
Bu komşu çekti mi şeyler?
Ona su ilave edelim. Bu ne Barış?
Bu karter kapağımız.
Kartel arabası niye plastik abi?
Bunun karteli plastik olduğu için sıkarken bazen bozulabiliyor.
Vay canına.
Kaçırabiliyor. O yüzden filtrenin yanına gönderiyorlar bunu da.
Ha, filtremiz mahalle olduğu için zaten sorun yok.
Aynen.
Bu egzantrik zinciri değil mi?
Evet abi.
Evet bak gözüküyor. Az bir şey. Şimdi o bölgeden. Ben bunların önde olduğunu bilmiyorum bu arada. F10'un tabii motoru N13'ler gibi değil, daha farklı.
Bunların önünde. N13'ün önünde. Dizel'den iki arkada oluyor genelde.
Dizellerin arkada. N13 de önde ama hani yine gözükmüyor. Sonuçta kültür kapağını sökmen lazım. Ama bunu da şu anda yağ koyduğun yerden zinciri görebiliyorsun.
Tabii.
Ona şaşırdım açıkçası.
Tabii.
O zaman hadi yağımızı koyalım. Evet, yağımızı da koyduk. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi marşımıza basacağız.
Hadi bakalım. Evet, marşımıza bastık. Sesi biraz böyle N13'ten daha güzel ha.
Aynen.
Göstermeyi unuttum size ama sıfırlamayı yapıyorum. Ah, yapamadık. Motor yağını sıfırladık ve 9000 kilometre verdi. Şimdi fren hidroliği onunla sıfırlayalım. Evet.
Onu da sıfırladık. Çünkü fren hidroliğimiz düzgünmüş. Şimdi de polen filtresini değiştiriyor Barış. Ondan sonra gideceğiz. Bu arada klimamızın bence gazı bitik dedim Kaan'a. Gerçekten bitikmiş. Gaz yok. Şimdi gaz bastırmaya gideceğiz. Çünkü çok sıcak hava. Şu anda 36,5 derece. Ama hissedilen 85 derece falan. <laughs> O yüzden klima gazını bastırmaya gideceğiz buradan. Ve ampullerini değiştireceğiz. Yani far ampulleri değişecek. Evet millet, bakımımız bitti. Barış, kapatıyorum kaputu. Evet. Şimdi polen filtremiz değişiyor. Ondan sonra da çıkacağız artık. Ustam kaçak falan var mıdır sence?
Ne zaman bitti mesela? Ne kadar zamanda bitiyor?
Valla bu araba bayağı da kullanılmıyormuş. O yüzden ben şimdi baktım, bir bindim, klima soğutmuyor abi doğru düzgün. Kazası belası da yok.
Olmaz ya.
Onun bir testi varsa sana zahmet.
Cihaz yapıyor zaten ya hepsini.
Tamam, süper. O bize söyleyecek değil mi?
Söyleyecek. Kaçak varsa kaçak var diyecek.
Tamam.
Bir çalıştırıp açabilir miyiz klimayı?
Tamam.
Evet.
Ha, içinde. Evet. Sonunda çalışıyor usta.
Evet tamam. Gazında problem var.
Şimdi ne yapıyoruz? İçindeki gazı çekiyoruz.
Şimdi gazı çekiyor. Sonra gaz basacak.
Çek çek. Sonra gaz basacağız.
Aynen, sırayla vakum alacak.
Bu şu anda 263 gram çekmeye devam ediyor.
Kaçak testi yapacak. Aynen, devam ediyor şu anda.
Peki içinden ne kadar gaz çekmesi lazım?
İçine ne kadar gaz varsa.
Olması gereken nedir? 1 kilo mu?
Yok, 800 gram falanmış.
800 gram falan, tamam.
Ama 800 çekmez tam.
Çünkü içinde o kadar yok zaten.
Aynen, içinde o kadar yok.
Eksik.
350-400 falan çeker maksimum.
Tamam. Zaten eksik olmasa <laughs> buraya gelmezdi sanırım.
Soğutur. Daha çok soğutur.
Soğuturdu. Şimdi bunu çek çek. Sonra yeni gazı gerekli miktarda basacak ve klimamız herhalde çalışıyor olacak. Oh, geldi adamım ya.
Can kurtaran geldi abi.
Öyle çekiyor.
300 olur belki ama kalır bu. 290 falan.
Bu herhalde kalacak burada.
Evet, şu anda içerisinde gaz kalmamış değil mi?
Aynen, şu anda gaz yok.
Şimdi 280 gram gaz çıktı, o yüzden soğutmuyor. Hani hafif soğutuyor dedin ya kanka.
1000 grammış normalde ya.
İşte çok az soğutmasının sebebi de o gaz bence. Canı bu kadarmış. Şimdi 1 kilo yakın bir gaz basacağız herhalde, ondan sonra arabamız soğuyacak.
Abi sen Onur'a mı götürüyorsun?
Bakımımızı yaptık. Yine geldik Orçun Reis'e. Bilal, bizi söğüşledin, gidiyoruz.
Çekiyor, evet.
Mutlu musun?
Sizi söğüşledim gidiyorum, Baran'a selam söyle benden.
Tamam, şimdi Baran'a gidiyoruz ampul değiştirmeye, hadi bakalım.
Ha, o selamı söyle anlar.
Soğutuyor soğutuyor, çok iyi bence şu an. Kendine geldi. Bilal, far yapıyorsunuz mu?
Şu anda yapmıyoruz. Mesai bitti.
<laughs> Beni ilgilendirmez. <laughs> Ne yapıyorsun?
Bu saatte gelenlere biz başka şeyler yapıyoruz kardeş.
<laughs> Tamam olsun.
Oo, buz gibi olmuş.
<laughs>
Motorun olduğu yere git.
Alıyoruz.
Vay Okan'ım gelmiş be, kara gözlüm benim be. Ne yapıyorsun?
Ne haber abi, nasılsın?
İyi vallahi şükür.
Kolay gelsin.
Instagram'ın, YouTube'un, Twitter'ın hası gelmiş buraya, hası.
Tabii tabii. Oo.
Okşuyor.
Öpücüklüyoruz.
Türkiye genelinde tekiz efendim.
Evet.
Tekiz efendim.
Ama diyor bu saatte gelinir mi diyor.
Bu saatte gelinmez. Bak güneş nerede? Bak güneş nerede? Heh. Tamam mı? Bu saatte gelinmez kardeş.
Ama geldi, ne yapalım?
Bu saatte pompaya gelinir burada.
O bu kadar sorunlu olduğunu bilmiyorduk ki. Kapağı bir söktük. Burada şey, bu ampulün yeri orada.
Ya bunu yapan mühendisim ben.
Söv.
Sövmeyeceğim. Güzel arkadaşmış. Bir öncekisini kapaklı yapıyor, çevirmeli. Bunu da yap öyle.
Evet bunu yap, evet.
Niye cıvatalı yapıyorsun?
Hem de 3 tane cıvata var bu arada.
4 tane.
4 tane mi? Oo, mümkün değil.
4 tane.
Evet Mustafa Bey, bir far...
Kaldığımız yerden devam edelim.
<laughs> Kaldığımız yerden devam ediyoruz ama bir tane ampul için bunun niye önünü komple dağıtıyoruz baba?
Fabrikanın yüzünden. Eziyet başka bir şey değil.
Eziyet, başka bir şey değil ya.
Vallahi billahi.
<laughs>
Şuraya bir tane ampul değiştireceğiz, komple arabanın önünü söküyor.
Komple arabanın önünü dağıtıyoruz. Böyle bir şey olamaz ya. Tek tamponu yarım mı açacaksın?
Hı hı. Tam açmayacağım ya.
Ha, o zaman süper. Tam açmayacağız.
Tam açmayacağım.
Tam bilirsek mesele. Bir de bir şey rica edeceğim. Önde şey var mı acaba? Tamponun altında köpük var ya. Ben onu koymadıklarını iddia ediyorum.
Bakarız.
Hafif açınca bence o da gözükür.
Bakalım. İnce usta mı?
Köpük vardır ya, nasıl olmaz?
Fatih al oğlum. Koy tezgahın üstüne çabuk. Hızlı ve seri şekilde. İnce usta. Bırakı çek ustanım. 23 abi burada mı abi? Orada. Kutunun üstünde. Al bunu da. Ampulleri geldi mi bu arabanın?
Geldi abi burada.
He?
Hepsi burada.
Bizi bekliyor. Biz burada amına koyayım ampul değiştiriyoruz. Bu ne oğlum lan arabada? Hangi özelliğini çekiyordu?
Abi bunlar şimdi sinyal lambası için de yine sökülmesi gerekiyor değil mi farları? Yani direkt kasanın sökülmesine gerek yok.
Davlumbazın oradan el giriyor diye biliyorum ama herkes beceremez onu. Abicim alışacaksın bunlara.
Aynısı değil mi abi?
Aynısı aynısı.
Bak sıkı yağımı da unutma bak.
Diğerini de ters çevireyim mi?
Çevir. Okan kardeşime buradan bir mesaj vereceğim. Okan kardeşim, sen bu videoyu izlerken biz bu zaten tamponu takmış bu arkadaşı göndermiş olacağız. Ve sana buradan saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Bu sıcakta bizi böyle uğraştırdığın için sana minnet duygularımı iletiyorum buradan. Mustafa, sen söylemek istediğin bir şey var mı kardeşim?
Ulan beni göster zaten anlar o bak. Bu halimi görüyorsan artık ne demek istediğimi anlarsın. Bizsiz olmaz.
O zaman Okan'a çok selamlar.
Bizsiz olmaz.
Evet, farlarımız yandı.
Ne dökülmüş lan?
Evet sevgili dostlarım, sanayide bayağı bir gün geçirdik neredeyse. Tabii biraz goy goy muhabbet de yaptık. Şimdi F10 aracımızın periyodik bakımını yaptık. Bunun yanında ben bindiğimde kliması doğru düzgün çalışmıyordu. Kesin klima gazı bitik. Hakikaten öyleymiş. Bir de sol farı yanmıyordu. O yüzden takım değiştirmemiz gerekti. Şimdi toplamda size yaptığım masrafı söyleyeceğim. Toplamda bu arabanın periyodik yağ bakımı, far ampullerinin değişimi, bir de klima gazı basılması toplam 8500 liraya mal oldu. Ben şimdi tek tek size söyleyeceğim. Yağ mobil aldık. Çünkü hep mobil kullanmışlar Kaanlar. Mobil 1'i kullandık. 1800 lira yağ verdik. Yağ filtresine mahle kullandık. 350 lira verdik. Polene 300 lira verdik. Hava filtresine 550 lira verdik. Bunların işçiliğine, yağ bakımı işçiliğine 1000 lira verdik. Far ampullerine 1000, 1000, 2000 verdik. Ama bunun işçiliğine tam 1500 lira para vermişiz. Çünkü BMW maalesef bu araba LC modeli olduğu için lavlumbazın orada bir kapağı var. Onu söküyorsunuz. Tam orada kapak oluyor. Çevirmeli çevirip çıkartıp takıyorsunuz. Fakat LC olduğu için sol tarafta kalıyor bu kapak. Bir de 4 tane civatası var. Bu yüzden de tamponu söküp farı söküp arkadan civatanı açıp ampulleri değiştiriyoruz. Bayağı bir yorucu bir iş aslında. Ona göre 1500 lira işçilik normal. Klima basımına da 1000 lira verdik. Bu da bizim yakın arkadaşımız olduğu için böyle. Toplamda bize 8500 TL'ye mal oldu. Yani bunu herhalde yetkili servis yaptırırsanız en az 2 katı olurdu. %90. Ve biz bu şekilde yakın dostlarımızla bu fiyata periyodik bakımımızı yaptık. F10'umuz gerçekten çok tatlı, güzel. Bugün bayağı bir kullandım. Fakat tek beni üzen şey şu anda ortalama tüketim. Tabii sıfırlamıştık sabah. 20.4 litre tüketim görüyorum. Müthiş fazla yani. Bayağı dehşet. Ama yine de almaya değer güzel bir araba. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarla tekrar karşınızda olacağız. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın lütfen. Görüşürüz.